Evet, Buzun Nabzı T V sekiz buçuk ekranlarında atmaya devam ediyor. Bugünkü konumuz ağırlıklı olarak milli takımlar olacak. Tarık Göçmen hocamız ve Atilla Yavuz bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam, Division üç A yine istenmeyen bir şekilde bitti diye düşünüyorum. Üçüncü tamamladık ama ha, kimine göre başarı, kimine göre belki başarısızlık. Size göre ne?
Ya, tabii bu sadece bu yılı değerlendirmek herkese haksızlık olur. E, İşin başında olanlara da geçmiştekilere de bu bir uzun süreli bir süreç. Ama e, objektif bir eleştiri yapmamız gerekirse kısa vadeli programlar, e, antrenör değişiklikleri, sık antrenör değişikliklerinin bize çok faydası olmadığının ispatı oldu bence. Antrenör, kariyerli bir antrenör. Kendisini uzun yıllardır tanıdığım Balkanlardan, eski Yugoslav milli takım, milli takımında Slovenya'da Andrei.
Andrei Brodnik.
E, bence çok doğru tercihlerden birisiydi. Niye böyle oldu diye tabii ki federasyon mutlaka e, inceleyecektir bunu ama e, sorunun kaynağı çok dipte. iki yıllık, üç yıllık planlar e, yetmediğinin göstergesi. Bir de tam zamanlı insanlar lazım. Benim Andrei ile konuştuğuma göre burada sürekli durmuyordu. E, kamp programları ya da belirlenen tarihlerde Türkiye'de bulunuyordu. Yani işin e, özeti çok mutfakta sürekli çalışacak, sürdürülebilir projelere ihtiyacımız var. E, antrenör konusundan başladık. E, son yıllarda çalıştığımız antrenörlerin kalitesi çok yüksek bence. E, Dimitri Dudik.
Şimdi hocam en son turnuvadan biraz bahsetmek istiyorum aslında ben. Oradan bağlayarak gelirsek buraya biraz daha bütünleşecek diye düşünüyorum. Çünkü e, Division üç A'da e, Kırgızistan şampiyon oldu. Sonuçta Kırgız hokeyi Türk hokeyinden daha mı ileri?
Şimdi onu genelde şuna bağlıyoruz. Türkiye'de ve Türkiye ölçekli ülkelerde artık bu Rusya'daki sorundan sonra çok fazla oyuncu e, devşirildi. Birçok ülkeye gittiler. E, artık bizim de devşirme oyuncumuz var. E, şu eleştiriye açık olmak lazım. Ben devşirmeye karşıyım. iki bin on birde söyledim. E, yine söylüyorum. Niye karşıyım? E, hocam profesyonel antrenörsün. Sen olsan yapmaz mıydın? E, tartışılır. Gün, güne göre değişiyor bu işler ama e, özetle işin merkezinde devşirmeye karşıyım. Evet, Kırgız hokeyi yoktu. beş yıl öncesine gidin. Belki yoktu. Devşirme oyuncular kendi programıyla.
Ama tamamı da devşirme değil. Takımın yani büyük damarı e, bence Kırgızlardan oluşuyor.
Kır, Kırgızistan biraz daha fazla ama bence Türkmenistan'a bakmakta fayda var. Türkmenistan asıl herhalde yüzde doksanı Türkmen asıllı.
Türkmenler ikinci oldular.
Türkmen asıllı oyuncular. Ee, orada devşirme daha az. Yani benim şahsi konuya bakışım, devşirdiğiniz e, her oyuncu bir Türk oyuncunun önünü kapatıyor.
E, biz futbol gibi ya da basketbol gibi e, çok büyük bir kitleye hitap etmiyoruz. Gelişme çağı diyoruz ama henüz gelişme çağı konuşuyoruz hala. E, gelişme çağı bitti.
Aslında hocam çok güzel bir şey söylüyorsunuz bence.
Yani
Evet, devşirmeye Atilla Yavuz karşı olmayabilir, ben karşı olurum olmayabilirim ama şimdi dediğiniz yolda eğer biz devşirmeyi istemiyorsak sistemi altyapılardan öyle bir kurmanız lazım ki çocukların cayır cayır yukarı gelmesi lazım. Eğer hem sistem alttan beslemiyorsa oyuncu anlamında kulüpleri, özel kulüpleri olsun diğerlerini, e, bu bir yerden sonra tıkanır zaten diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Siz ne diyorsunuz Sayın Yavuz?
Ya ben de hocama katılıyorum ee, devşirme oyuncu konusunda. Ha, devşirme oyuncu tabii olmalı. Şu anda kalecide sıkıntımız var. Yani kaleciyi devşirebilirsin veya bir iki oyuncuyu yapabilirsin.
Voleybolda da zaten hani e, başarı geldi.
Ee, orada da ama ama doğru oyuncuları devşirebilirsin.
Bir tane, iki...
Yani e, bilmiyorum ben performansını beğendiniz mi? Savelli Voronov bu performansını ben beğenmedim turnuvada. Ee, konu şaşmadan şimdi aslında hocam siz ilk soruyu sorduğunuzda evet burada üçüncü olmak başarısızlık. Biz buraya geçen seneden düştük. Geçen sene biz evet üst grubunun düşeniyiz.
Biz bir üst grubun düşeniyiz.
Yani biz e, şampiyonluk bekliyorduk. Ben şöyle bağlayayım. Tarık hocama
Ya son maçı kazansaydı işte pamuk ipliğiyle gibi aslında e, günü kurtarmak gibi bakıyoruz bence bazen. Ne diyorsunuz hocam? Yani şimdi son maçı kazansaydı bu antrenör başarılı mıydı?
Türkiye'de öyleydi tabii ki. Yani bildiğim kadarıyla e, federasyonun hemen ertesi günü bir açıklama, yolları ayırdılar. E, kazansaydık antrenörümüz çok büyük başarıya sahip. İşte her şeyi aşı tutmuştu. Bence antrenöre de büyük haksızlık bu. E, bu şekilde bakış açımızla Türkiye'ye gelecek olan kaliteli antrenörlerin önünü keseriz diye düşünüyorum.
Hocam ben şöyle bir şey düşünüyorum. Aslında küçük bir camia buz hokeyi. Fakat kendi içinde e, hala tam bir rota oturtamamış gibi. Hani bu e, velisinden oyuncusuna, antrenörüne bir e, kısır bir çekişme var gibi algılıyorum ve bu gitgide bizi döndüre döndüre aşağı doğru götürüyor gibi bir fikirdeyim ben. Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, der, der, dertler çok büyük, farklı e, yerlerden sorular gelince bence toparlamakta fayda var. Yani milli takımlardan başlarsak eğer, bugüne bakarsak, evet bu milli takımdan ben de çok şey bekliyordum. Evet, son yılların en iyi milli takımı değil. Ee, çok iyi bence bir on sekiz yaş milli takımımız var. Hem kadınlarda hem erkeklerde. Oraya odaklanmakta fayda var. Ha, günü kurtarmaya bakarsak burada evet bir şampiyonluk olsaydı işte ülke olarak, buz hokeyi olarak motive olacaktık. Üst gruba çıkacaktık ama sonra ne olacak? Yani biz yukarı çık aşağı in asansör ülkeler çok var. Biz de zaman zaman böyle oluyoruz, olduk.
Ee, uzun vadeli projeler, hep konuştuğumuz şeyler, çok uzun vadeli e, çalışmalar, sürdürülebilirlik lazım. E, bence bu
Kulüp sayıları hocam ne diyorsun?
bence e,
Kulüp sayıları bu bağlamda çok kritik bence.
Evet.
evet, oraya geleceğim ama
Çünkü kulüp sayısı, rekabet, e, oyuncuların seçimi, birçok konu var. Yani e, demin dediğiniz gibi devşirme yapmayacaksak sistemin tamamen temelinden beslenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu çok önemli.
evet, or
Hem antrenör anlamında, hem hakem anlamında, hem oyuncu anlamında. Bakın hakem anlamı, hakem de çok kritik aslında her anlamda. Şimdi bazen biz eleştirdiğimizde buradan belki derdimizi anlatamıyoruz ama e, yani hani şöyle bir yapıcı eleştiri diye bir şeyi sanki kültürel olarak tam oturtamıyoruz. Hep böyle bir rekabet çekişmesine dönüşüyor gibi oluyor. Buradan da pek istediğimiz verimi alamıyoruz gibi.
Aslında buradan buradan şu soru sorulabilir hocama da. Hani buz hokeyi milli takımlarının geçmişten bugüne kadar temel sorunu nedir hocam? Neden böyle oluyor? Yani
temel sorun anlatmaya çalıştığım e, sürdürülebilirlik. İşte son on yıla bakın, yirmi yıla bakın, daha geçmişe gidin. Sürekli bir şeyler deneyerek, yamalar yaparak gitmişiz. Yani e, Fenerbahçe örneği belki birazcık insanları kızdırabilir ama Fenerbahçe yapabileceği en iyi yıl e, kadrosunu yaptı herhalde. Çok futbola e, vakıf değilim ama gördüğüm kadarıyla yine dünya çapında bir antrenör koydunuz başına. Ama e, istedikleri e, şeyi yakalayamadı. Dolayısıyla biz hep binanın çatısına bakıyoruz ama temelimiz ne durumda? Şimdi bu yönetim ve başkanın içinde bulunduğu herhalde şu anda e, Bülent Akay döneminden itibaren bakarsak on üç on dört yıla mı gidiyoruz?
evet.
E, dolayısıyla o dönemde işte sorunuzu dönerse, dönersek eğer dört yaşında üç yaşında başladığınız çocuklar bugün başka bir yerde olabilirdi. Kaç tane bizim ciddi altyapı projemiz var? Kaç şehirde yönetiyoruz bunu? Yetenek tarama diyeceksiniz. Benim de içinde bulunduğum. Evet, Gebze'de başladı. Fakat onunla ilgili bile benim başladığımda uyarılarım, yazdığım raporlar oldu. Üçüncü sınıfta başlıyorsunuz. Yani herhalde dokuz yaş civarında başlıyorsunuz.
Evet.
Ama sizin e, rakip olabileceğiniz ülkeler işte ya da Rus asıllı oyuncular, siz de biliyorsunuz üç yaşında buzla dolaşmaya başlıyorlar. beş yaşında müsabık oluyorlar. Turnuvalarda oynuyorlar. Eğlencelik turnuva bile olsa oynuyorlar. Ama siz dokuz yaşında, on yaşında, on iki yaşında başladığınız zaman e, bunu yakalayamazsınız. Mümkün değil. Bu yüzden Division üç ülkeleri aşağı yukarı şu anda bir sabitleniyor.
Biz daha önce mesela bu Kırgızlar şu an daha sıcağı sıcağına olduğu için şampiyon olduklarından dolayı da biz Kırgızistan'da bir turnuvaya gittik.
Evet.
Daha önce işte altyapılarda U on beş daha altına da gittik hatta.
O on beşti.
Onların orada şunu görmüştüm ben. Ee, evet bir takım sayısı bizden fazlaydı. Bir de rekabetçi bir ortam yaratmışlar kendilerine göre. Hatta şu an e, milli takımda şampiyon olan takımdaki çocuk bizim o turnuvada hakemdi.
Doğru.
Yani E, bunu da demek istiyorum. Adam oyuncusu, hakemi hepsi bir arada ve ufak bir şekilde ve orada gördüğüm tesisleşme olsun bilmem ne Kırgızistan açısından bizden ileri değiller. Yani bir yerde bir bizim de bir perspektifimizi değiştirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Soruya soruyla ben o zaman bir katkıda bulunayım. Ee, sayılardan bahsettik. Evet, bu bahsettiğimiz sayılar gelişmesi için buzun olduğu şehirlerde çalışmanız lazım. Doğru mu? Yani bir tarlayı kendi başına bırakırsanız o tarlada neler oluyor? Ee, çorak da oluyor ya da e, kontrolsüz büyüme dediğimiz, işte ismini söyleyemedim,
Ekin de olur, çorak da olur.
Yabani ot.
yabani otlar olabiliyor, değil mi? Dolayısıyla buzu açılan her şehirde federasyonun resmi olarak kendi elinin olduğu çalışmalara doğru ekiplerle çalışma başlatması lazım. Ya orada bir tarla var, güzel toprak var, bakalım ne olacak olduğu zaman e, yabani otlar buluşuyor.
Bir de hocam yabani otun biriktiği olduğu yerde bu sefer diğer verimli e, meyve sebze de olmuyor.
Evet, ben hemen hemen bakın çok çok basit.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Şu anda e, buzu olan kaç şehirimiz var?
on dört on beş diyoruz şu anda, evet.
Var. Kaç takımımız var Süper Lig'de? Siz oynadınız bu sene.
Beş takımla
beş takımla Süper Lig oynadık hocam.
Beş takım oynadınız.
beş.
Evet.
E ben şimdi bakıyorum burada doksan sekiz doksan dokuz e, sezonu, doksan dokuzda deprem oldu. Kocaeli açamadı. Buzumuz vardı ama açamadık. E doksan sekiz doksan dokuzda sekiz takım var ligde. Gümüş Patenler Ankara, Ankara Büyükşehir, Ankara, İstanbul Paten, İstanbul Boğaziçi Paten,
Onları verebiliyor muyuz ekrana? Ee,
iki İstanbul, Ankara T E D Koleji, İzmir Büyükşehir Belediyesi, Tarabya, İstanbul, Ankara Polis Akademisi.
Boğaziçi
Bu tarihlerde İstanbul'da olimpik buz mu vardı?
evet. İki tane buz pisti vardı bildiğim.
Yani sizin İstanbul'da olimpik buzunuz olduğu zaman daha çok takımınız varmış Süper Lig'de. Şimdi bu bir tezat değil mi? O zaman neye bakmak lazım?
e, çok üzücü.
O zaman işte soruya devam ediyorum. Yani soru neye bakmak gerekiyor? Yani neyi yanlış yapıyoruz? Şu andaki imkanlarımız daha fazlaysa, oyuncu ve takım sayılarımız, hatta antrenör sayımız, hatta hakem sayımız düşükse e, onu hani hasta belli, tedavi tedavi için seçmeniz gerekiyor. Tedavi seçmeniz gerekiyor.
Şimdi e, burada işte takım sayısının artmasının çok e, zor değil aslında. Yani ne yaparsınız? Buz anlamında tesis artıyor ama buz saati gitgide azalıyor. Böyle de bir durum var.
Tabii.
Yanlış mıyım başkan?
Tabii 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 tabii. Aynen öyle.
O konu yani hani bana siz de bu soruyu sorarsanız ben de size bu soruyu
Yani
Tamam, güzel,
sorarım. Hocam ne yapmak lazım? Buradan siz çıkartın.
yani ben de bu sorulardan şunu çıkartıyorum.
güzel. Müsaade ederseniz cevabını vereyim.
Buyurun.
Arada kaynamasın.
<laughs> Buyurun.
Ee, burada bahsettiğimiz sezon olimpik buzu olmayan zamanlarda İstanbul'dan üç takım varmış. Ankara'ya daha gelmedik. Benim kastım aynı şehirden küçük buzda bir şeyler yapıyorlardı.
O zaman buzsuz çalışıyorlardı.
Ee, ve özel kulüpler arasında da şamp- özel kulüp olarak şampiyon oldu kurumlar arasında İstanbul.
Yalnız hocam şöyle bir durum var. Hokeyde dediğiniz gibi belki e, evet e, işte Asya ülkeleri diyelim ya da işte Türkiye Cumhuriyetler diyelim. Onların sanki bu Rusya'nın e, engellenmesinden dolayı işbirlikleriyle yaptıklarının da bir kıvamıyla beraber bunu Kazakistan'da net görüyoruz zaten. İnanılmaz derecede görüyoruz. Onlar en üst seviyesi oranı zaten baktığımızda. Hepsine bir olumlu yansımışken biz bu treni kaçırdık gibi geliyor.
Valla biz kendi evimize bakmak zorundayız. Biraz önceki söylediğiniz soruya cevap vermem lazım. Atlıyoruz çünkü. Tesis. Aynı tesiste birçok kulüpleşmeden bahsetmiyorum. Şu anda Türkiye geneline yayılmış tesisleşme var, doğru mu?
Evet.
O tesislerdeki e, yapıyı desteklememiz lazım. Örneğin Samsun. Samsun açıldı. Samsun'da federasyon adı altında, e, Gençlik Spor adı altında ciddi çalışmalar. Ha diyeceksiniz ki Samsun'da yetenek tarama var. E, yani e, ben ayrılmadan önce Samsun ve Erzurum'daki yetenek tarama adı altında yapılan çalışmalardan aldığım raporlarda e, bugün federasyon başkanı da kendisi de bunu dinleyecek muhtemelen. E, raporlar ortada. Yani yetenek taramada bile sıkıntı yaşıyoruz. Nedir? Onların söylediklerini ben kağıda kaleme alıyorum, raporlandırıp da gittim. Nedir? E, buz saati sıkıntımız var hocam. Yazın kardeşim, raporumuzu verelim. Buz saati, malzeme. E, bugün hala e, yetenek tarama projesinde Samsun söylediği, kendilerinin söylediği, kendi imkanlarıyla maçlara gittikleri, bazı durumlarda velilerle beraber bunu organize ettikleri. Şimdi Sovyet sonrası bir Rusya'dan bahsediyoruz o bölgede. Nasıl bir birikim var düşünün. Ve siz yeni oluşan bir ülkede, tesisleşmenin yeni oluştuğu bir ülkede kendi kendi kaderine bırakamazsınız tesisleri. Ben sormak istiyorum, İzmir Büyükşehir niye yok? Ankara Büyükşehir niye yok? Erzurum Büyükşehir niye yok? En kolay proje yapabileceğiniz,
Aslında hocam sanki cevabı da biliyorsunuz.
biliyorum, e, Erzurum Büyükşehir niye yok?
Buyurun.
En kolay kurumlar üretebilir, değil mi? Ben de kurumlarda çalıştım yıllarca. Dolayısıyla bu üretimi kurumlar çatısı altında yapamıyoruz. Sizin gibi özel kulüpler daha başarılı gözüküyor. Yanlış mı görüyorum?
Evet.
Son baktım. Ee, niye yoklar? Bence heyecanını yitiren yöneticiler iki dudağı arasına bakıyor. Bu sezon diyor kapatıyorum diyor. Bu böyle olmamalı. Bu devlet devlet politikası. Bugün Erzurum'a yapılan tesisler devlet devlet yatırımı.
Hocam ben yine ama aynı noktadayım. Evet, bu e, planlamada şu, sen ne düşünüyorsun onu da buradan sana pas atacağım. E, gerçekten kulüp sayısı artması gerekiyor. Alt yapı olsun, üst yapı olsun, orta yapı neresi oluyorsa olsun ve buzun bunu beslemesi lazım. Bir tesisten en az on takım çıkabilir diye düşünüyorum. Sen ne diyorsun?
Abicim ayrılan kulüplere bakmak lazım. İzmir Büyükşehir Belediyesi niye yok? Aslında herkes bunu biliyor, herkes bunu konuşuyor.
Ee, adaletsiz yeni çıkartılan kurallar, şampiyonluk için yapılan bazı hamleler, haksız mıyım hocam? İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin uzaklaşmasına sebep oldu.
Şimdi şöyle,
Yani Ankara, keza Ankara'da da kendi içinde yine e, yönetimsel sıkıntılarıyla alakalı uzaklaşma oldu. Öbür taraftan Erzurum ki çok iyi biliyorum, e, çok kızdıklarını geçen senelerde. Yine gerçi birinci ligden gene varlar ama
bakın bu işin çatısı. Demin hocamız da dedi ya, çatıya bakma. Evet tamam, çatıya bakmayalım. O zaman alta bakalım. Temele indiğimizde de kulüp sayısı temelde de yeterli değil.
e, o zaman biz niye buz alamıyoruz? İşte her şey orada. Sorunun cevabı da bu. Biz neden buz alamıyoruz? Dört kulübün beraber çalıştığı tesiste bugün bir kulüp var. Biz ikinci kulüp olarak oradan buz alamıyoruz. Bunun o zaman başka bir açıklaması var mı?
Ki altyapıda kulüpler e, yok diyorsunuz ama ben yirmi üç Nisan'ı gördüm. Epey çocuk var. Bence çocuk sayısında fena değiliz. E, bence organizasyonda sıkıntımız var. Yani ne demek organizasyon? Operasyonda antrenör eğitimi, sürekliliği olan çocukların eğitimi, altyapı, yani temel becerileri yetiş, yetişmeyen çocuklara antrenörlerin nasıl yüklendiğiyle ilgili kimin bilgisi var bilmiyoruz. Yani bu mesela yüzme branşı bunu çok yaşıyor. Ee, ürün çıkartıyor. Mesela şu anda yanlış hatırlamıyorsam olimpiyata gidecek ya da giden sporcumuz var galiba Kocaeli bölgesinden e, yüzmede. Fakat bazı e, yüzme kulüpleri çok erken yaşta yüklendiklerinden dolayı çocukları erken kaybediyor. Öyle de bir durum var.
Evet hocam, altyapıda dediğiniz gibi yirmi üç Nisan'da var evet ama e, sene boyunca bir haftaya sığdırılmış lig ya da o formatta bir turnuva tadında yapılan bir şeyden e,
Yani altyapıda da şimdi dört yaşında, evet işte bunu demek istiyorum. Yani yüklenme anlamında hem antrenman hem turnuva. Şimdi e, sene boyunca antrenörünüz ne yapmak zorunda?
yani bir hafta şöyle bir şey de oluşuyor.
Hayır, buna cevap verelim. Sene boyunca sizin antrenörünüz minik takım çalıştırıyor. Ne yapacak? Antrenman yapıyor. Ama o çocukların aynı zamanda eğlenceye ihtiyacı var. Siz eğlenceli bir, e, özellikle federasyonun seminerlerinde anlatılan işte antrenörlere ya da I H F'ten getirdiğimiz insanların anlattıkları antrenman metotlarında ne var çocuklar için? Eğlence diyor. Ama ben biliyorum sizin eğlenceye ayıracak zamanınız yok. Öyle değil mi?
Tabii ki.
Buzda.
Tabii ki, tabii ki.
Buzda, buzda çocuğu eğlendirecek e, zaman e, ihtiyacı var ama siz bunu, sizin antrenörünüz eğlenmeye vakit ayıramıyor.
Haftada iki gün zor sokuyorsun çocukları.
Çocuğa dolayısıyla yükleniyor. Aynı şekilde Ankara'dakiler için de geçerli. Keza turnuva dönemi işte beş gün on gün neyse bilmiyorum şu anda. E, yine yükleniyoruz.
Evet.
Hem antrenmanda yüklendik hem e, turnuva zamanı yüklendik. E, nerede o zaman eğitimlerde anlattığımız, ben mümkün olduğu kadar bütün e, federasyon eğitimlerine uzakta da olsam katılmaya çalışıyorum. E, belki bir şeyler kaparız, yeni gelen insanlar oluyor.
Hocam temelden baktığımızda çatıya doğru çıkacağımızda bir bütünlük, bir ağaç gibi düşünürsek bunu, sistemi.
Oralarda anlatılanla uygulama aynı değil.
E, e, altyapıdan üst yapıya beslenmesi. Çünkü bir ekonomik de bir bayağı bir şey var. Hani demin dediğiniz gibi evet devlet planlaması gibi de bir şeyler yapılmalı kesinlikle. Çünkü zaten e, buz saatinden de dahil olmak üzere belli bir planlama yapılmalı bence. Yani onu yukarıya doğru yansıtıp orada da artık sporculara bir e, gerçekten Süper Lig'e geldiğinde bir belli bir tatta bir sporculuk şeyini vermek, yurt dışına gönderebilmek, bazı bir şeyleri sağlayabilmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sadece eğer biz buna evet beş takım olsun, üç çocuk, on tane Ankara takımı, işte on tane bilmem ne takımı olsun, belli bir başarıya doğru gelecek vaat edemezsek bir yerden sonra zaten oyuncu kalmıyor.
Şu anda o noktadayız benim kanaatim. Oyuncu e, kısıtlı imkanlar ve bugün Andrei mesela e, bu takımı çıkartmakta çok zorlandığını düşünmüyorum. Ana iskelet belli. Çok fazla büyük, çok büyük bir yelpazemiz yoktu. Yanlış mıyım yani? Sizler daha güncelsiniz Türkiye liglerinde ama benim takip ettiğim çok çok zor.
Tabii tabii. Ben Andrei'nin çok fazla yani kadrolarla alakalı da seçimde çok, çünkü part time çalışan bir antrenör. Yani bir A milli takımda part time antrenör olur mu ya? Yani burada yaşayıp burada ligi, oyuncuları, performansını görmeden bence listelerin yardımcıları tarafından yapıldığını düşünüyorum. Yani bu benim kendi şahsi görüşüm. Ha, seçmesini, son kadroyu belki kendisi çıkartıyor olabilir ama ya bir kere en büyük ayıp part-time A milli takım antrenörümüzün part-time çalışması. E, hatta şöyle bir şey de oldu, e, şahit olduk. Kendi çalıştırdığı takımın finali vardı. Kamp içinde üç dört günlüğüne oraya gitti, geri geldi. Yani biz de takımlarımızı finallere, playoff'lara hazırlıyoruz. Ben antrenörümü, ya böyle bir psikoloji olabilir mi ya? Göndereceğim, orada çalışacak, geri gelecek. Buradan ben hocama bir soru sormak istiyorum. Yani e, milli takımlarda hocam büyük bir antrenör istikrarsızlığı var ki her, her şey ortada, sürekli değişim yaşıyoruz.
üç yıl görevde kalmış.
Sebebi <laughs> ama bakın çok enteresan. Daha önce de yaşadığımız gibi baş antrenörleri gönderiyoruz. E şimdi bir ekip ya bu. Daha önce e, U yirmi antrenörü gitti. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Ya şöyle de bir durum var. Hocam daha iyi biliyordur. Aslında antrenör anlamında da bir sığlık var herhalde, değil mi? Yani e, çünkü e, genel olarak bir daralma olduğunda e, sonuçta baktığımızda kaç tane bizim bu işte dışarıda kalmış antrenörümüz var? Şu an milli takımlar yardımcı antrenörü Yavuz Karakoç ve yani baktığımızda hep zaten e, olan antrenörler, yani birkaç tane daha belki konulabilir gibi görüyorum ben. Hani başka bir yerde mi aramalıyız belki sonuca gidecek yolu? Hani o kötü antrenör bu değil demektense hani çalışma ortamında mı bir şey var, ne var, siz daha işin içindesiniz.
İşte çatı kötü antrenörümüz yok. Ee, eksik antrenörümüz var. Yani yetişmeye ihtiyacı var. Yatırım almaya ihtiyacı var. Yani Burak Aktürk, Yavuz Karakoç, yani e, bunlar da olmazsa kimler olacak?
Evet, onu diyorum ben de. Zaten yani malzeme elimizdeki değerlendirmemiz daha iyi olması gerekenler de onlar.
Tabii mi? Yani bu onlar da onlar şimdi bu, e, çok e, aslında Çok daha derin konulara da girmekte fayda var ama piyasada Türkçe tabiriyle e, dobra konuştuğunu zanneden çok insan var. Dobra nasıl konuşulur ben e, söylemek isterim. Yani bugün Burak Aktürk, Yavuz Karakoç, işte Ahmet, Tarık, onlar yok. Sonra ne yapacaksınız? Dolayısıyla e, o antrenörlere hazır olmadan yük yüklemektense onlara e, yatırım yapmanız lazım. Çok daha fazlasına, sadece onlara değil, Ankara'da e, şu anki güncel antrenörleri bilmiyorum ama yani en, en son hatırladıklarım işte Göktürk Taşdemir'di, Çağrı Karabulut'tu, ne bileyim Olcay'dı, başka kim var işte Yakup var Erzurum'dan, ne bileyim Er, e, İzmir var. Bu, bu antrenörler nerede yetişebilir? Sadece hokey oynamanız, hokeyi bıraktıktan sonra antrenör olabilirsiniz diye bir durum yok. Bu futboldan örnek verirsek bir sürü biliyorsunuz var. Futbolculuk döneminde, döneminde çok e, parlak kariyerlere sahip insanlar antrenörlükte başarısızlık oranı çok yüksek. Dolayısıyla oyunculuktan gelme antrenör tabii ki çok büyük bir avantaj yani. Onu yaşamış, nefes, nefes almış, soyunma odasının havasını biliyor, her şeyi yaşamış. Ama siz doğru yatırımı almazsanız e, bu istikrarsızlık devam edecektir. Bakın e, Dim- Dimitri'ydi yanlış hatırlamıyorsam, Belaruslu antrenör Dudik, Dimitri Dudik çok iyi bir kariyere sahip.
Evet, Dudik. Evet. Demin onu söyleyecektim, evet.
Halit Başkan o zaman bana da sormuştu, nasıl, ne diyorsun hocam falan. Ben kendisini de Belarus'tan tanıyorum. Aynı zamanda Oleg Timchenko sonradan gelen Ukraynalı'yla da aynı takımda, aynı sezonlarda oynadılar. Bunlar çok kariyerli adamlar. Hem oyunculuk hem antrenörlük kariyeri olan insanlar.
Çalışma ortamını yet- sağlanamıyor mu o zaman?
Oleg, Oleg Timchenko, Andrei Brodnik, bu, bu üç antrenör,
Buradan o sonuca mı varabiliriz? Ya da bu çıkarıma bulanabilir miyiz?
ben yabancı antrenörlerin bu şekilde fay, e, bu yabancı antrenörlerden bu şekilde faydalanma hedefimizin e, yara bandı olduğunu düşünüyorum. Bize daha uzun vadeli altyapılarda hem antrenörü yetiştirecek, oradaki sistemi kuracak insanlar lazım. Ve böyle yara bandı bir kişi, iki kişi değil, daha kalabalık insanlara ekonomik olarak da yatırım yapmanız lazım. O, o şehirlerde o antrenörleri yetiştirmezse, bakın A V M'lere bile dikkat çekmekte fayda var. Bugün İstanbul'da ben e, pandemi döneminde yazdım bunu federasyonumuza. Gerek proje, gerek rapor ne isterlerse desinler. A V M'lere dikkat dedim. Neden? Birçoğunuzun çocuğu İstanbul'da A V M'lerde buzla tanıştı.
Evet. Evet.
Dolayısıyla oradaki antrenörlerin o zaman çok iyi yetiştirilmesi, donanımlı hale getirilmesi lazım.
Tamam.
Çünkü belki yüzlerce çocuk ilk adımını orada atıyor.
Evet.
Ne gibi bir kontrolümüz var o konuda ya da klasik antrenörlük eğitimi dışında?
Ee, Aa, hocam bilmiyorum. Baktığınızda demin yaptığınız gibi e, doksan sekizli yıllardan doksan dokuzdan o zamandan bugüne geldiğimizde bizim division olarak durumumuz neydi? Milli takımlarda.
Şimdi bu, bu,
Şu an üç A'ya oturmuş gibi gözüküyoruz.
şimdi bu yıllara
Ve e, yine bir e, alt gruptan da yanılmıyorsam Özbekistan geliyor.
Özbekistan geliyor. O takımın da yarısından fazlası Rus. E, Ermenistan gelseydi Ermenistan yüzde sekseni Rus. Ben çünkü Katar'dayken bir hedefimiz vardı Division dörtte oynatmayla ilgili Katar milli takımını ilk. Ee, bir inceleme yaptık ki şu an için hazır değil. Yani oraya girmesi e, biraz macera olacaktı. Çünkü Ermenistan hem ev sahibi hem de donanımlı bir şekilde böyle bir takım oluşturmuş. Ee, onlar da sağlam geliyor transferlerden dolayı, devşirmelerden dolayı. Ha, bu yıllara bakmaktaki e, hedefim şey değil. Yani ya hocam tamam sekiz takım varmış ama kalite nasıldı? Evet, kalite düşüktü. Tabii ki düşüktü ama doksanlı yıllara bakın, Türk futbolunda da kalite düşüktü.
Şimdi şöyle aslında bizim göreceli ilerleme hızımız yavaş olduğu için bizim yanımızdan vın vın diye geçiyor.
Öyle değil mi? Evet.
Aynen öyle.
Türkmeni, işte Kırgızı, ne bileyim Özbek geliyor diyorsunuz. İnşallah seneye onlara da geçemez bizi. Yani e, sen de istatistiklerle ilgili herhalde bir çalışma yapmışsınız. Onunla ilgili biraz bahseder misin?
Ya işte e, Tarık Hocam da biraz önce bahsetti. İstatistikler derken e, takım sayıları ve bulunduğumuz divisionlar. Yani biz e, yirmi sene önce de buradaydık. on beş sene önce de buradaydık. Haksız mıyım hocam?
Evet, ben antrenör olduğum dönemlere de e, baktığım zaman hani öz eleştiride bulunmak lazım. Bugün işte Mourinho gerçeği var. Çok kapsamlı, çok kariyerli bir adam getiriyorsunuz ama aşı tutmuyor. Bizim hele buz hokeyini de düşünün. Yani bu adamlar bizim seviyemizdeki ülkeye gelip çalışması büyük şans aslında. Umarım aynı kalitede daha yüksek insanlar getiririz ama bu yara bandı tutmaz. Bu yara bandı, bu yara bandı hep düşecektir.
Şunu diyebilir miyiz hocam? yirmi sene sonra da aynı yerde, bu sistemle aynı yerde. Yani sistemde sıkıntı var.
Hayır, devşirme oyuncular herhalde gelecek devamı.
Anladın mı?
Ee, sizin oyuncularınız var.
Evet. Evet.
Şimdi onda belli bir regülasyon yapılır. Çünkü ben e, şöyle diyeyim, zaten eşim de Rus olduğu için e, oradan da biraz hani Rusların hokeydeki olan yer. Bugün bir N H L'e baktığınızda bile Ovechkin işte N H L'in rekorlarını kırıyor, gol rekoru olsun. Ovechkin'e e, şeyi veren, ödülü devreden Gretzky de ödülü verirken benim dedem de Rus'tu diyor. Yani biz Ruslardan her anlamda faydalanmalıyız diye düşünüyorum. Yani çünkü hem yakın bir coğrafya hem ha, federasyon da bu yönde ortaklık girişimleri var. Belli bir şeyler var ama daha bu sahaya tam anlamıyla yansımadı diye düşünüyorum. Yani sen ne diyorsun bu konuda?
Ben sahaya yansımasının da e, aslında ufak da olsa yansıdı. Bir seneden beri var. Kadın takımımız division düştü ve bu işte dediğin gibi bir projenin Devamıydı. Orada bir Rus antrenör vardı. Ama orada da division düştük biz. Bu.
Ama yara bandını kaldırmak için herhalde sistemsel, temelden hep beraber dediğim gibi altyapı takımlarının cayır cayır müsabakalarının daha çok olduğu, yıl içine yayıldığı ve oranın da vasıflı antrenörlerle gerekiyorsa yurt dışından beslenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ve hep, evet, bir buzun nabzının da sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek üzere.